Herkese merhaba arkadaşlar, ben Elif.
Ben de Yağmur.
Arkadaşlar bugün sizlerle SANTA Says oynuyoruz ama arkadaşlar şöyle diyeyim, bunu her videonun başında diyeceğim. Yağmur'un premium çalındığı için dışarıdan bir premium bulduk. Ve ne yapacağız? Bot yap, bot. Tamam, yaptım.
Ben de.
Hatta giydim. Şimdi tüm envanterini kömürle doldur. Tamam, doldurdum. Yaptım.
Ya
Snowman yap. Oğlum. Ha, yemek barını doldur yemek yiyerek.
ben hep pişmişleri yiyorum.
Ben de öyle yapıyorum. Tamam, bitti benim. İlk bitiren benim, yes. Birinciyim. Noel Baba'nın şapkasını takacaksın.
İkisi hemen elimdeydi.
Aynen, benimki de birinci slottaydı. Ha, şey topla. Hediye topla bir tane. Tamam, topladın sen. Üçüncü müyüz? Ha, buzda durma. Tamam. Kar topu at birine. Tamam, kazandım. Ha, ağacın tepesine şey koy. Altın bloğu koy.
Ben koydum.
Yes, koydum. İlk değil. Ben koymam mı? İlk ben koydum herhalde. Ah, zombiler seni öldürmesin.
Hiç sevmedim.
Aa, öldüm ben. Bu round öldüm ben. Aa, üçüncüsün Yağmur.
Что поняла?
Üçüncüsün.
Ya hayır. Hayır dayanabilirim. Oh.
Güzel. Elmas kazmayla şey kaz. Ha arkadaşlar, bu benim texture pack'im. Şey gibi. Dark blue texture pack. Dark blue pack daha doğrusu. Ha, kendine snowball at. Çok basit ya. Yağmur üçüncüsün ha bugün. Aa, ben dokuzuncuyum. Sanırım. Aa, şeyle. Balıkla vur birini. Heh, kırmızı şey tak, burun. Kırmızı burun taktım. Yes. Arkadaşlar benim puanım 11. Yağmur'un 13. Geçeceğim onu. <laughs> Yağmur elendin mi?
Aa, bu dünya turu. Devri alem.
Ya.
Aa, Yağmur üçüncüsün. GG yaz.
Turu.
Neyse bunu da okuyacağım.
Yağmur GG yaz, üçüncü olmuşsun.
Altıncısını söyleyeyim.
Arkadaşlar ben bugünlük 2 dakikalık bir video çektim. Santa Says'de. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bye bye.
Bye bye.